Herkese merhaba. Bugün birazcık sohbet etmek istedim. Neler yapıyorum işte ondan sonra ne bileyim yani günlük hayattan muhabbet edelim istedim. Havalar çok soğuk değil mi? Aşırı soğuk. Yani soğuk olduğu için ben dışarıya çıkmak istemiyorum. Gerçekten yani çıktığım zaman hemen eve gelmek istiyorum. Buz gibi yani dehşet bir soğuk başladı. Ramazan da geliyor. Oruç tutacağız inşallah. 22 yaşındayım bu arada. 22 yaşındayım deyince kimse inanmıyor. Hep 18 falan duruyorsun diyorlar ama 22 yaşındayım. Bursa'da yaşıyorum zaten. Kahramanmaraşlıyım. Ay bu. Evet. Ben tam yani bir şeylerle oynamadan muhabbet edemiyorum gerçekten. Böyle elimde illa bir şey olacak. Normalde de yani karşımda biri olsun, bir yere gidelim, kafeye gidelim, bir şey olsun. Elimde illa bir şey olması lazım. Onunla uğraşma isteğinde bulunuyorum. Sebebini bilmiyorum. Neyse bu konuda. <laughs> Şu sıralar diyete girdim. Sıkı bir diyete girdim. Spor da yapıyorum aynı zamanda. İnşallah devamı gelir. Bir dönem şöyle bir dönem çok fazla kiloluydum. Yani bu ortaokul tam böyle lise bir zamanlarında falan gerçekten çok kiloluydum. O zamanlar böyle çok ciddi anlamda psikolojim bozulmuştu. Yani böyle hem kendim sağlık açısından iyi hissetmiyordum. Hem de böyle dış görünüşümü falan da beğenmediğim için böyle psikolojim bozuyordu. Fotoğraf bile çekinmiyordum açıkçası. Ondan sonra ben dedim ki tamam dedim, bir artık bir şu boğazını tut Kübra. Şöyle oldu, ben abur cubur çok fazla tüketiyordum. Öyle olduğu için yani artık bağımlılık haline gelmişti ve sürekli böyle işte hep bir tatlı çikolata yemeği isteği, cips yemeği isteği falan ve onlar aynı zamanda yani cildimde de şöyle lekeler bıraktı. Aslında bu arada ben ergenlik döneminde yani o lise döneminde hiç yanağımda falan benim sivilce çıkmazdı. Genelde çenemde çıkardı. Çenede çıkan sivilce de hormonal oluyor biliyorsunuz ki. Yanağımda da şu sıralar böyle stresten çıkmaya başladı. Her şeyi stres haline getirmeye başladım. Böyle kafama çok bir şeyleri takan bir insanım. Bu yüzden de kafama taktıkça böyle hep bir yerlerimde bir şeyler çıktı falan. Neyse, diyet şeyine geçeyim. Şöyle yapıyorum. Yani bu arada hani ben böyle yapıyorum diye siz de böyle yapmayın. Belki size iyi gelmeyecek. Önce bence kendi vücudunuzu tanımanız gerekiyor. Ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu zaten bildikten sonra size ne kilo verdirir, ne kilo aldırır bunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Ben birçok yöntem denedim. Bu yöntem bana iyi geldiği için şu anda bu yol üzerinden ilerliyorum yani. Yoksa öyle hani bilimsel anlamda bir bilgim yok. Şöyle yapıyorum. Sabah uyanıyorum. Biraz erken uyanmaya çalışıyorum. Sabah uyandığım gibi İşte 1 litreye yakın bir su tüketiyorum önce. Zaten su çok önemli yani, diyet yapmasanız bile, normal bir şey yapsanız bile su içmeniz gerekiyor. Her neyse. Su içiyorum. Ondan sonra biraz böyle kendime geldikten sonra ya yumurta yiyorum. İşte tavada ya da haşlanmış fark etmiyor. Ama ekmek hiç tüketmiyorum orada. Ne sabah ne öğlen ne akşam ekmek hiç tüketmiyorum. Yumurta yiyorum ya da yulaf yapıyorum. Ben çok severim. Yulafın her şeyini severim yani. İşte tatlısını, tuzlusunu, bilmem neyin her şeyini severim. Mesela bu sabah muzlu sütlü yulaf yaptım akşamdan. Dolaba koydum. Sabahleyin onu tükettim. Hala bir şey yemedim. Saat şu an 3 civarı falan. Ondan sonra canım çok eğer tatlı bir şey isterse dediğim gibi ya muzla işte ya balla bir karışım yapıp şey yapıyorum. Ya da hurma. Hurma gerçekten hem çok sağlıklı hem de o şeker isteğini tamamen götürüyor. Ondan sonra ara öğünde de meyve tüketiyorum. İşte elma olsun, portakal olsun, ne varsa evde yani meyve tüketiyorum. Ya da işte çerez de olabilir. Ya da bu meyve barları oluyor. Onlar da olabilir. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ben çoğunlukla hazır almak yerine kendim yapmayı tercih ediyorum. Ondan sonra normal akşam yemeğinde ne varsa yani işte pilavdır, makarnadır onları tüketmiyorum. Eğer çok böyle canım isterse evet az bir şey pilav yiyorum. He, ama bir de şey var yani, bu kahvaltımı yaptıktan bir saat sonra spor yapıyorum. İşte 40-45 dakika kadar spor yapıyorum. Ondan sonra mesela bir de akşam yemeğinden sonra yine spor yapıyorum aynı şekilde. Yani günde iki kere falan spor yapıyorum. İlk zamanlar çok böyle aşırı ağrılarım oluyor. İşte karnımda olsun, belimde olsun, bacaklarımda olsun ama ondan sonra alışıyorsun zaten. Ya böyle hem kendimi çok iyi hissediyorum. Hem kendimi daha güçlü hissediyorum. Hem de görünüm açısından kendimi daha mutlu. Yani aslında ben şuna takılmıyorum. Yani tartıya çıktığında işte atıyorum 53 yazıyor ya ya da işte 60 yazıyor her neyse. Yani ben o sayılara çok, rakamlara çok takılmıyorum ama en çok hani böyle aynada gördüğümde kendimi iyi hissetmem gerekiyor. Geçen sene yazın 47-48 kilo falandım. Çok zayıftım. Ondan sonra birden bir aldım, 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 aldım. Şu an 57 kiloyum tam. Hedefim işte 53-52 falan. Yani 52-53 bandında gayet iyiyim. Çünkü boyum kısa. Boyum 1.58. O yüzden öyle bir şey iyi olabilir. Rakamlara takılmıyorum dedim ama <laughs> hedefimi söyledim. Yani rakamlara takılmıyorum ama şimdi o rakamda kendimi iyi hissettiğim için yani. Her neyse işte böyle bir şey yapıyorum yani kendimce. Hava güzel olsa yürüyüşe de çıkıyordum sabahları falan. İyi geliyor ama yani o kışın sabah dışarıya çıkmak falan gerçekten çok yani o kadar istikrarlı değilim. Onu yapamıyorum maalesef.
Onun dışında neler yapıyorum? Yani şu anda çalışmıyorum. Çalışıyordum. 101'deydim. Müdür yardımcısıydım. Bazı sebeplerden dolayı çıktım. Ramazan'ı atlattıktan sonra başka bir işe gireceğim. İşte bakacağım artık hangisi kafama yatarsa. Şu an çalışmamamın sebebi annemin birkaç sağlık sıkıntısı var. O yüzden ona yardımcı olmam gerekiyor. Ev işleri falan biraz bana kalıyor. Ya o birazcık daha düzelsin, bir şeye girsin. Ondan sonra normal kendim işime bakarım yani. Başka? <laughs> Ay Ramazan'da gerçekten ben Ramazan'ı çok seviyorum. Yani o ya ama şöyle bir şey de var. Önceden yani ben küçükken işte bu ortaokul yine lise zamanlarında Ramazan çok daha güzeldi. Tam böyle yaz sıcağında evet tutmak zordu ama gerçekten onu tadıyorduk. Herkes birbirine gidiyordu. İşte kapının önüne çıkıyorduk. Top oynuyorduk, işte parklara gidiyorduk, sahurlara kadar dışarılarda duruyorduk, teraviye falan gidiyorduk. Bu benim için budur yani benim için Ramazan ve Ramazan'ın bitimine doğru böyle şey işte bayramlık bakalım, işte bayram günü şunu giyelim falan ve şeye asardık böyle dolabını. Sanki şey gibi 50-60 yaşındaymışım gibi anlatıyorum ama yani benim işte o zamanlar da öyleydi yani bizim için. İşte kıyafetimizi asardık falan. Sabaha kadar uyuyamazdım heyecanla o kıyafeti giyeceğim işte ne güzel işte el öpeceğiz. İşte kaç para biriktireceğiz falan çok tatlıydı. Ve şu anda öyle değil. Şu an böyle evet yine kendi aile içerisinde gidip gelmeler oluyor ama eskisi kadar çok olmuyor. Yani dışarıya çıkmalar zaten olmuyor. Ya ben şu an 22 yaşındayım ama yani kapının önünde bir çağırsa top oynayalım diye çıkarım oynarım. Yani bu benim için önemli. 30 yaşında olsam 30 yaşında da oynarım. Bu bence içindeki o çocuk hissiyatını gidermemek. Yani yine ben Türkçeyi katlediyorum. İşte her neyse siz anladınız <laughs> bence. Ya o çocuk ruhunu devam ettirebilmek bence önemli olan. Yani dediğim gibi sayılara takılmamak gerekiyor. Evet, çok önemli. Yani mesela 15 yaşındaki bir gençle 50 yaşındaki bir teyze ya da amca aynı olmayabilir ama içindeki çocuk ruhunu 15 yaşındaki kız ya da erkek yitirdiyse o 50-60 yaşındaki insan aslında ondan daha enerjik olabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum ve bence hayatımız boyunca yani şu hayata o kadar böyle şey geldik ki yani nasıl denir? Ya bir gün hepimiz gideceğiz ve bu yüzden yani yüzümüzü asmak yerine ya da böyle bir şeyleri sürekli karamsar düşünmek yerine, birileriyle küsmek, kavga etmek yerine bence sürekli gülümsemeliyiz. Ben bunu gerçekten çok iyi anladım. Yani evet önceden ben de yani şu kafama takıyorum diyorum. Evet kafama takıyorum. Ama şöyle önceden daha çoktu. Yani Şurada 2-3 aydır falan gerçekten kendime önem göstermeye karar verdim. Özen göstermeye. Hem kişisel gelişimim olsun, hem bir şeyleri, yani bence çok da üzülmemek gerekiyor. Yani şu an ben üzüldüğüm şey bir ay sonra of ne saçmaymış, keşke gülüp geçseymişim demeyi bilmemiz gerekiyor. Ben artık böyle yapıyorum. Bence en iyisi böyle yani. Hiç takmayacağız. Ya her şey olundan, her nasip, her hatırlamadım. Gerçekten hatırlamadım şu an. Neyse. Her neyse. <laughs> Ya her şey nasip, anladım yani. Biz bir şeyleri planlarken aslında hayat bize bir şeyleri planlamış olur derler ya, aslında hayatın size bir planı vardır zaten derler ya. Bence bu çok doğru bir cümle. O yüzden yani her şey olacağına varır arkadaşlar. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Başka. Ben de bu arada hesap mesap açtım ama yani ben buradan işte böyle <laughs> ya YouTuber olacağım da işte şöyle bir hesabım olsun da şöyle bir büyüsün de işte Instagram'ı şöyle olsun, TikTok'umu. Ya ben böyle bir amaçla yapmadım aslında. Yani böyle bir kafada da değilim. Ya da buradan ilerleyeyim kafasında da değilim aslında. Sadece yani bir şeyleri paylaşarak güzelleşir ya bir şeyler. Yani belki sadece bir kişi bile olsa bence beraber bir şeylerimizi paylaşırsak kendimizi iyi hissederiz. Ya bir sıkıntımız olduğunda derdimizi paylaşmak ne kadar iyi geliyorsa mutluluğumuzu paylaştıkça da çoğalır. Ben bunu düşünüyorum. Bu yüzden açtım aslında. Yani bunu düşündüğüm için ileriki zamanlarda mesela ben yani kendimi <laughs> övmek gibi olmasın ama işte şiirdir, işte makaledir, o tarz şeyleri yazmayı çok severim. Seslendirmeyi de çok severim. O tarz şeyler yapıp bunları da paylaşmak istiyorum. Yani belki birkaçımıza değinirim. Bilmiyorum, olabilir yani. Ben önceden psikologluk istiyordum. Psikoloji bölümünü çok istiyordum okumak. Yani bazı sebeplerden dolayı yine nasip olmadı. Belki olabilir ama daha yaşım küçük yani. Bence istediğim süreçte her şeyi yapabilirim, başarabilirim. Ama şu an o olmadıysa bile bir şeyleri konuşarak, ne bileyim paylaşarak halledebiliriz. Ben bunu düşünüyorum. Heyecanlandım. Bu şekilde. Ya fotoğraf çek. Ben bir de fotoğraf çekilmeyi, video çekmeyi. Ya ben zaten buraya atmadan önce de bu tarz videolar o kadar çok çekiyordum ki. Yani o kadar çok videom var ki bu tarzda sanki birilerine sesleniyormuş, birilerini şey yapıyormuş gibi. Ya çok seviyorum. Konuşmayı çok seviyorum. Bir şeylerimi paylaşmayı çok seviyorum. Ya mesela Fotoğraf atıyorum çok, mesela arkadaşlarım falan şey diyor, çok fotoğraf atıyorsun işte nazara değecek. Ben nazara aşırı inanıyorum. Yani buna rağmen dayanamayıp atıyorum yine. Yani bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani nazara şöyle çok inanıyorum. Çok fazla nazar değiyor bana. Bana olsun işte sevdiklerimle beraber paylaştığım şeyler olsun. Hemen bir anda hop işte aramız bozulabiliyor falan. Buna çok inanıyorum. Ya oluyor çünkü görüyorum. Ama bence işte ben buna şey yapamam. Bencesi yok yani. Ve atma Kübra. Değmesin nazar. Ama buna önüne geçemiyorum. Çok seviyorum çünkü. Gerçekten seviyorum. Yani işte duamızı okuyacağız. Ne yapalım? Maşallah diyeceğiz. Bir şeyler diyeceğiz. O değmez inşallah. <laughs> Bu şekilde. Bu arada bir tane şey atacağım. Bu dedim ya yazıyorum ediyorum diye. Onu atacağım. Ama böyle kısa bir video olarak atarım diye tahmin ediyorum. Seslendiririm, şey yaparım. Umarım beğenirsiniz. Yani beğenmezseniz de olur. Hiç önemli değil. Yani sadece dediğim gibi bir şeylerimi paylaşmak, bir kişiye bile olsa değinmek istediğim için böyle bir şey yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her zaman siz her zaman çok değerlisiniz. Önce kendinize değer verin ki insanlar da size o şekilde değer versin. Görüşürüz.